Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar bize bizim baş kahramanımız Örümcek Adam. Evet dostum, süper gözüküyorsun bugün de. Harikasın gerçekten. Evet arkadaşlar, bugün sizler için Tofaş Şahin ekledim onu, evet. Türkiye'de modifiye deyince ülkemizde akla gelen ilk arabalardan biri Şahin, Doğan serisi araçlar. Bugün onları ekledim arkadaşlar sizlerle. Onları test edeceğiz. Şimdi üniversitedeyiz arkadaşlar ayrıca. Araçlar alıp biraz kız tavlamaya çalışacağız. Biraz çapkınlık yapacağız arkadaşlar. Bakalım bize yüz verecekler mi? Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, Spider-Man. Örümcek Adam, harikasın dostum. Evet arkadaşlar. Şu an üniversitedeyiz. Gördüğünüz gibi. Burası üniversite. Öğrenciler, öğretmenler, herkes burada şu an. Kalabalık bayağı. Ve arkadaşlar Şahinlerimiz, Tofaşlarımız hepsi modifiyeli. Son derece güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Harika bir görüntüleri var. Sizin için en çok dikkat çeken mavi, kırmızı, yeşil ve sarı renkleri ayarladım arkadaşlar. Bunlar gayet güzel. Gerçekten güzel gözüküyor. Bence yani yapanların eline sağlık diyelim. Gayet güzel yapmışlar. En ince ayrıntısına kadar dikkat etmişler. Sunroof tabi normalde yok ama onlar eklemişler. Jant olsun, aracın basıklığı olsun. Her şey arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir şey eklemiş arkadaşlar. Kamber yapmışlar. Gördüğünüz gibi tekerler hafif eğik. Marşpiyeller, ön tampon ekleri. Her şey var arkadaşlar. Evet, şimdi ilk hangi araçla başlayalım? Bence Örümcek Adam'a soralım bunu değil mi arkadaşlar? Örümcek Adam dostum, ilk hangi arabayla başlayalım? Bence kırmızıyla başlamalıyız. Neden dostum? Çünkü ben kırmızıyı, en çok kırmızıyı seviyorum. Kendi rengim de kırmızı. O yüzden hadi kırmızıyla başlayalım. Tamamdır. Hadi arkadaşlar. Örümcek Adam kırmızı diyorsa kırmızıyla başlamamız gerekiyor. Arabamıza geçelim arkadaşlar. Binelim. <laughs> Kapıyı gördüğünüz harika bir açılışı var. Şöyle içi mekana geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol tarafta turbo, yine devir göstergesi, benzin yakıt göstergesi, radyomuz ve gördüğünüz gibi spor koltuklar var arkadaşlar. Gayet geniş bir ferah bir araç. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Gerçekten harika yapmışlar. Tekrardan ellerine sağlık yapanların. Evet arkadaşlar, şöyle biraz dışarıdan size egzozu görüyorsunuz arkadaşlar. Varex egzoz takmışlar. Harika gözüküyor. Biraz gezintiye çıkalım kız tavlamaya arkadaşlar. Hadi gidelim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Harika bir görüntüsü var gerçekten. Spider-Man çok mutlu olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, söylemeden unutmayın. Araç çok kayıyor. Gerçekten acayip kayıyor araç. Kontrol etmek zor. Ama diğer her şey harika bence. Evet arkadaşlar, biraz kısallayalım.
Hilarious. My dad is really like big time, right? Major player.
Hey fıstık, gel bakalım buraya.
He like totally wants to invest superficial ass. Whatever.
Arkadaşlar bizi beğenmedi sanırım. İlerliyor da erkek arkadaş da olabilir. Biz gidelim en iyisi, başka birilerine bakalım biraz. Hey fıstık, gel bakalım. Nasılsın? İsmin ne bakalım senin? Tanışmak ister misin benimle? Arkadaşlar telefon var elinde sanırım. Bunun da erkek arkadaşı var. Buradan da boş geçiyoruz. Araç gerçekten harika. Çok zevkli arkadaşlar kullanması. Gerçekten çok zevkli kullanması. Şu görüyor musunuz arkadaşlar? Tekerden çıkan dumanı ve egzozdaki ateşi. Harika bir araç arkadaşlar. Aa, arkadaşlar Şimşek burada. Hey dostum Şimşek. Ne yapıyorsun burada? Geziyorum biraz, canım sıkıldı. Ho, süpersin, gez bakalım dostum. Biz gidiyoruz örümcek adamla. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araç çok kayıyor ama gerçekten çok zevkli kullanması. Devam edelim arkadaşlar. Hey şortlu kız, gel bakalım buraya. Gel gel gel, korkma. Biraz gezeceğiz. Arkadaşlar yok, bugün şansımız yok sanırım. Şansımız yok arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar. Aracımızı yerine bırakalım arkadaşlar. İnelim aracımızdan. Arkadaşlar bence şimdi bir de sarı mı mavi mi? Mavi biraz test edelim arkadaşlar. Biraz da maviyle gezelim. Evet. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aynı iç mekan. Gerçekten harika. Gerçekten harika arkadaşlar. Mükemmel bir görüntüsü var. Çok güzel yapmışlar. Biraz da içten söyleyeyim arkadaşlar arabayı. Harika. Ama yine söyleyeyim arkadaşlar, içten kullanmak çok zor arabayı. Üniversiteden biraz uzaklaşalım arkadaşlar. Tekrar geldiğimizde aracımızı güzel bir teste sokalım. Evet arkadaşlar, gerçekten çok zor kullanılıyor, görüyorsunuz. Biraz yanlayalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok kayıyor. Selam Şimşek. Çok kayıyor arkadaşlar araç. Ama yani o kadar kaymasına rağmen gerçekten eğlenceli sürmesi var. Sürüş zevki çok yüksek. Arkadaşlar çok güzel. Ara sokaklarda falan kullanması, dışarıdan söylüyorum arkadaşlar. Siz de görün yanladığımı. Şurada bir harika dönüştü. Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten mükemmel bir dönüş. Burada biraz yanlama. Evet arkadaşlar, yanlamak istiyorum biraz burada. Dostum kaç oradan ya. Harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mükemmel mükemmel Spider-Man. Örümcek adam. Harikasın dostum. Çabuk öğrendim bu arabayı kullanmayı. Devam edelim arkadaşlar. Harika bir dönüştü arkadaşlar yine. Aracımızı yerine park edelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar aracımızın teki çalınmış. Sanırım Joker çaldı arkadaşlar aracımızı. Hain Joker. Seninle de bir gün karşılaşacağız. Sana bunun hesabını soracağız. Aracımızı çalmış arkadaşlar. Evet. Diğer aracımızı çalmış Joker. Joker bunun hesabı verilecek. Aklımızda unutmayacağız. Evet arkadaşlar. Son olarak sarı arabamız kaldı. Onunla da güzel bir teste çıkalım. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten yine bir iç mekana girelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. 160 göstergesi var arkadaşlar. Son ibre. Yine aynı şekilde. Tüm göstergeler aynı. Evet arkadaşlar, başlayalım. Biraz teker kaydıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Harika. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Çok eğleniyorum şu an. Tavsiye ederim size de bunu. Gerçekten süper yapmışlar. Yine yüklemek isteyenler olur. Yapamazlarsa yazsınlar. Ben her türlü yardımcı olurum. Gerekirse tek tek bilgisayarlarınıza TeamViewer'la bağlanırım. Ben yardımcı olurum, yaparım. Çok basit zaten yapması. Çoğunuz yaparsınız ama hani yapamayan arkadaşlar da olabilir. Normal. Yardımcı olurum sizlere. Evet, süper bir makas attı örümcek. Süpersin örümcek. Oho. <laughs> Biraz kaza yaptık. Ufak bir kaza oldu ama olsun, o kadar olacak. Biraz uzaklaşalım arkadaşlar kampüsten, değil mi? Kampüsten uzaklaşalım. Biraz uzaklarda kız avlamaya çalışalım. Bakalım. Bugün şansımız yok. Hiç yok arkadaşlar. Gerçekten bugün hiç şansımız yok. Herkesin erkek arkadaşı varmış.
Örümcek adam sinirleniyor. Bize kız yok mu diyor. Yok dostum, ne yapalım? Bence şuradan bir benzin alalım arkadaşlar önce. Evet. Hey dostum, pompacı neredesin? Arkadaş pompacı yok. Biz kendimiz dolduracağız sanırım. Evet. Bizim aracımız tüplü arkadaşlar. Tüplü araca. Hangisi tüp acaba bakalım. Şu sanırım tüp. Evet. Evet, paramızı ödeyelim. Tamamdır. Hadi binelim dostum. Örümcek sen bir harikasın dostum. Hadi gidelim arkadaşlar. Oh ya, of of. Bisikletliye çarptık arkadaşlar. Özür dileriz. Devam edelim. Harika harika gerçekten. Çok güzel çok güzel çok güzel. Araç harika yapılmış. Çok zevkli arkadaşlar kullanması. Araç kayıyor dediğim gibi ama yani kayması bile bir zevkli yani. Çok güzel yanlıyor araç. Yani kolay kolay hiç yani her araçta yapamazsınız bu olayı. Biraz içten söyleyeyim arkadaşlar. Ama içten de gördüğünüz gibi yani kaza yapmayı arttırıyor. Oo, nereye girmişiz arkadaşlar? Yani büyük başarı buraya girebilmek. Ama kurtarırız gibi geliyor. Evet. Kurtardık arkadaşlar. Yani içten sürmek zor, zor arkadaşlar. İşte bizim hatamız arkadaşlar. Aynaya bakmazsak gerçek hayatta da böyle kazalarla karşılaşabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Bir yanlayalım burada. Evet. <laughs> Harikasın dostum. Harikasın örümcek. Evet, devam edelim arkadaşlar. Çok eğlenceli gerçekten. Harika. Örümcek de bayağı mutlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü sabırsızlıkla bugünü bekledi arkadaşlar. Daha önce Türkiye'ye geldiğinde Şahinleri çok görmüş. Tofaş Şahin modelini. Herkes de var bundan dedi. Ben de kullanmak istiyorum dedi. Ben de onu kırmadım tabii ki. Hemen hem sizler için sevdiğinizi düşündüğüm için hem de Örümcek Adam istedi. Onu da kıramadım. Hemen arkadaşlar dahil ettim bunu da oyuna. Gerçekten zevkli bir oyun oluyor şu an. Ben çok eğleniyorum. Hemen bir makasa girelim. Evet, süper. Ama gerçek hayatta denemeyiniz arkadaşlar. Tehlikeli hareketler bunlar. Evet, sıyırdık sıyırdık. Bir şey yok. Devam edelim. Turbomuzun sesini görüyorsunuz arkadaşlar. Egzozdan çıkan ateşi. Da bir dönelim el frenini çekip. Gerçekten harikaydı. Ama son tarafta, son aşamada da çarpmasaydık bence daha iyi olacaktı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımızı park edelim arkadaşlar. Şöyle nasıl park edelim? Güzel bir görüntü oluşturalım bence. Üniversitedeki öğrenciler falan beğensin arabamızı. Harika harika, evet arkadaşlar, durmuyor örümcek adam, hala bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sakin ol örümcek, sakin ol. Tamam, çok gezdik. Çok eğlenceli biliyorum ama biz yine park edelim arkadaşlar düzgün bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle tam ve hepsini arkadaşlar şöyle alalım. Daha güzel olur. Hepsini milimetrik olarak. Evet, kapı çok güzel açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar. Gayet düzgün oldu. Diğer aracımızı da yanına alalım arkadaşlar. Mavi arabada gerçekten rengi çok güzel arkadaşlar. Egzoz sesi harika arkadaşlar. Evet, araçlarımızı yan yana koyduk arkadaşlar. Şöyle bir poz verelim. Evet. Harika görünüyorlar. Gerçekten bakmaya doyamadık arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık arkadaşlar? Bugün Tofaş Şahinlerimizi denedik. Birini hain Joker kaçırdı arkadaşlar. Daha sonra test ettik. Kız tavlamaya çıktık ama elimiz boş döndü arkadaşlar maalesef. Boş döndü yani. Kısmetimiz bugün değilmiş. Başka zaman yine deneyeceğiz ama Örümcek Adam'ın hani karizmasına, yakışıklılığına kimse dayanamaz arkadaşlar. Örümcek Adam çok yakışıklı gerçekten. Araçlar gerçekten güzel olmuş. Tekrardan söylemekte yarar var. Gayet iyi olmuş arkadaşlar araçlar. Ben sevdim. Siz de beğeneceksiniz. Çok eminim buna. Bu şekilde araçlarımı da test ettik. Araç çok çabuk savurması dışında arkadaşlar hiçbir sorunu yok bana göre. Ama çok savurması da aslında gayet iyi benden yani. Yani savuruyor ama yani eğlenceli oluyor. Bayağı eğlenceli oluyor arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, videolarımıza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Yepyeni videoyla karşınızda olacağım yakında tekrardan.